Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeç burçları. Eylül ayı çay falı mesajını anlatacağım size kısa ve öz. İktidar benim diyebilirsiniz efendim. Mertebenizi artırabilirsiniz. Bir üste çıkabilirsiniz. Çok fırsatlar yakalayacaksınız Eylül ayı içerisinde. Yeniden aşık olacaksınız. Yeniden aşk canlanacak içinizde. Efendim geçmişe de örtü çekeceksiniz. Geçmiş defterleri kapatacaksınız. Tabi bunlar genel mesajlar sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Videomun altından bana ulaşabilirsiniz. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Buyurun gelin bana hemen WhatsApp'tan yazın. Kafanızı ferahlatın. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.